Canım isterse mutfağımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hamsi kuşu yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Yapılışına geçiyorum. Malzemelerimiz: 2 adet kuru soğan, karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz ve biraz maydanoz, biraz yeşil soğan, bir dal kadar ve baharatlarımız 2 diş sarımsak, pul biber, karabiber, tuz ve kırmızı biber. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve hepsini birlikte karıştırıyorum. Yapmış olduğum hamsi kuşunun iç malzemesi hazır arkadaşlar. Onu bir kenara alıyorum. Daha önceden arkadaşlar ben 1 kilo hamsi kullandım, temizledim, kılçıklarını aldım ve 2 adet hamsimi üst üste koydum. Biraz iç harcından koydum ve bir tane hamsiyle kapatıyorum. Bu şekilde hamsi kuşum hazır. Önce yumurtaya batırdım, sonra mısır ununa batırdım. Arkadaşlar ben bazılarında yumurtayı kullanmadım. Dilerseniz sizler kullanabilirsiniz. Ben sadece mısır unuyla yaptım. Çünkü benim hamsim çok tazeydi. 2 adet hamsiyi yan yana getiriyorum. İç harcından koyuyorum. Ve bir tane hamsiyle kapatıyorum. Mısır ununa bulayıp borcam tepsime alıyorum. Ve ben bu işlemi hamsilerim bitene kadar yapıyorum.
Arkadaşlar, ben hamsi kuşlarımı hazırladım. Onları kızartmak için ocağıma götürüyorum. Daha önceden ısıtmış olduğum sıvı yağının içerisine hamsi kuşlarını bırakıyorum. Onları çevirerek kızartıyorum. Kızartmış olduğum hamsi kuşlarını servis tabağıma alıyorum. Ve aynı işlemi diğer hamsilerim için de uyguluyorum.
Arkadaşlar, ben hamsi kuşlarımı bitirdim. Ve limonlarla süsledim servis tabağımı. Çok güzel görünüyorlar. Ve şimdi sizin için test edeceğim. Tadı da inanın çok güzel. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.